Asepsus Emlak olarak siz değerli izleyicilerime ve takipçilerime 7900 metrekare olan bir tarlamıza getirdim. Bu tarlamız Gönen'e 12 kilometre mesafede, köye 800 metre mesafede. İster hobi bahçesi, isterseniz çiftlik tarzında bir şey yapabilirsiniz. Yan taraflarda drone da göreceksiniz zaten. Yan taraflarda çiftlik yerlerimiz mevcut. Bakın hemen arka tarafımızda da çiftlik yerimiz var. Hemen şöyle geçelim yavaş yavaş. Yerimiz düz. Bu şekilde şuradan sınırlarımız karşı taraftaki şeylerle birlikte çiftliğe de tam dayanan bir yerimiz. Neredeyiz? Gönen, Ekşidere, Dalcası tarafındayız. Ormanla iç içeyiz. Bakın mis gibi. Çok güzel, mükemmel. Kadastro yoluna tam cepheyiz. Aşağı yukarı kadastro yoluna da 45-50 metre gibi bir mesafesi mevcut. Ve burası düz 4150 metrekare artı 3750 metrekare üst taraftaki de ta şeylere kadar dayanan bir yerimiz. Ağaçlara kadar dayanan bir yerimiz. Bu şekilde biraz daha içeri doğru girelim. Yavaş yavaş tam şu şekilde bakalım. Yani yerimiz sınırlarla bir alayım ben. Yeniden şu şekilde göstereyim size. Bakın hemen ağaçlarla sınırlı. Bu şekilde hemen bir üst taraftaki yerlerimize kadar uzanan, üst taraflarda meyve ağaçları mevcut. Hemen bakın yan tarafta da çiftle hemen sınırız. Ormanla iç içeyiz, doğayla iç içeyiz. Mis gibi temiz havasıyla çok güzel bir yerimiz. Birisi 4150 metrekare, diğeri 3750 metrekare. Toplam 7900 metrekare olan bir tarlamızdayız. Bu tarlamızda ister hobi bahçesi, ister çiftlik. Bakın mükemmel düz bir yer. Yan taraflarda çiftlikler var. Dalcası tarafındayız. Ormanla iç içeyiz. Bakın hemen üst taraflarda meyve ağaçları yapılmış. Biraz pınarlıklar var. Şurada bakın hemen drone'la da göreceksin zaten.
Yerimiz bu şekilde. Sıcak su menbaı olan mükemmel bir yerimiz. Her gün köyümüze belediyenin getirmiş olduğu otobüslerimiz mevcut. Otobüsten indiğinizde 10 dakikada buradasınız. İster yatırımlık, ister çiftlik şeklinde de yapılabilir. Yani yerimiz mükemmel. Dağılcası Ekşidere'deyiz. Oksijeni bol, mükemmel bir yerimiz. Yerimiz bu şekilde. İsterseniz gelin drone ile görüntülere geçelim. Daha detaylı göreceksiniz. Alıcısına şimdiden hayırlı uğurlu olsun deriz. Bizi takip etmeyi, kanalımıza da abone olmayı unutmayın.